Relax olacaksın baba. Bu hayatta hep relax olacaksın. Hiç sıkıntımız yok. Kombine bak birader. Sınava mı gidiyorum? Sıfır, hiç çalışmam yok. Rakiplerime kolay gelsin. Çok şanslısınız çünkü ben çalışmadım. Bir tane kimlik yeter, bir tane su alacağım. Abdest aldım. Son tekrarımı yaptım. Bir son 2 saat kala dil bilgisi, ses bilgisine göz attım. Hiç bilmiyorum. Biraz attım. Mustafa Kemal. Bu TYT niye bu kadar kolaydı ya? Yemin ederim aşırı kolaydı ya. Hani nasıl yapamadık ya? Hiç çalışmadım ama ya. Ya ben şimdi matematiğe hiçbir şey demiyorum çünkü matematiğim yok. Fen bilimim de yok. Hani fizik, sıfır. Sıfır elde sıfır. Bu sınav nasıl bir sınavdı biliyor musun? Lan keşke çalışsaydım dediğimiz bir sınavdı. Mustafa Kemal. AYT'ye de bugün girdim. Bugün pazar. Kaç Haziran ya? 22'si mi 23'ü mü? 22'si galiba. AYT daha kolay geçti benim için edebiyat kısmı. Hiç çalışmadım, ona da hiç çalışmadım. Tarihi yaptım. Coğrafya fıstığı yapamadım. Tarih sorularını yapamadım. Düzgün yapamadım. Aman boş ver. Çıkarız bir artı eve. Bir tane kedi, aynı üniversite. Babanla da tanışırız. <laughs> Hele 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 hele. La. Yani sınav sonucum geldiğinde yine bir vlog çekerim de bence ben kaç alacağım bu sınavdan biliyor musunuz? 250 puan alırım. AYT'den de 280 alırım. Yani neydi yani ya? Ne işimiz var bizim sınavda? Hele bir soru vardı ya. Kuşkunun kuşkusunun kuşkunun kuşkusunun ne demek olduğunu unuttum ya. Kuşku ne demek olduğunu unuttum ya. Nietzsche sorularını hiç sevmedim. Ondan sonra bir tane sanat eseri vardı, Hademe. <laughs> Hademe'nin Krallığı. Çöp gibi zaten hiçbir şeye benzemiyordu. Kral Hademe. Ya sorular zaman kaybettirmek odaklıydı. Benim hatam neydi? Ben hiç deneme çözmedim. Sınava da çalışmadım. Ama zamanında hani yetiştirirdim. O kapasitede de var bende de. Soruları 5-6 kere okuyup anlaman gerekiyordu. Çok uzundu. Matematik de öyleydi. Zaman kaybettik. Zamandan yetiştiremedik abi. Matematikle feni kim boş bırakacak yoksa? Ben hiçbir soru yapamadım. 40 sorunun 40'ı da boş. Matematik, Türkçeden de zaten kaç yaptım paragraf? Abi 30 tane de oradan işaretledim say.
Fıs abi fıs. Bizim geleceğimiz olamaz. Bir girişim yapacağız, kurtulacağız. İşçi kalamayız. İşçi kafasındaysan senin de kafana tüküreyim. Sen işçi kafasında niye işçi kafasındasın ki? Yargılıyorum ben seni. İşçi kafasında hiç değilim ya. Ben okul bana çok şey geliyor ya. İşkence gibi geliyor. Yapar mıyım? Yaparım. Zorlamıyor. Ama bir sene kendimi sıkayım ya. Bu sene sıkayım kendimi. Bir şeylerden bazen fedakarlık yapmak gerekiyor. Bunu biliyorum. Bir sene fedakarlık yapalım. Yani ne olacak ki? Kaybetsek de deneyimlenmiş olacağız. Yani kaybedeceğimiz hiçbir şey yok aslında. Kazanırsak kazanmış olacağız. Kaybedersek de bilgiler bizde kalacak yani, değil mi? Bu sene yapacağım ama. Sonra bir video çekeceğim. Bu sene gitmem üniversiteye yüksek ihtimalle. Yani ben bu puanla 1+1 ev bile tutamam. <laughs> Hala böyle manzaraya bakın. Ya hayatta hiçbir amacım yok ya. Ya bir hedefim yok ya. Ben bazen kendime çok üzülüyorum. Hedefsiz ilerliyorum. Hedefim olsa gerçekten tutturacağım, peşinden gideceğim ama kafamda bir hedef yok ya. Benim istediğim hayat okuldan geçmiyor. Ne bileyim. Gideceksin birisinin emri altında çalışacaksın. 8-9 saat çalışacaksın, eve geleceksin. Çocuklarınla mı ilgileneceksin? Karınla mı ilgileneceksin? Geçim sıkıntısı mı yaşayacaksın? Ya yine şey yazacaksınız şimdi. Okul oku işini kur diyeceksiniz. Abi kolay mı? Kolay değil. Gideceksin üniversiteye borçla bitireceksin. Üstüne evleneceksin. Hadi evliliği geçtim. İşini neyle kuracaksın? Sermayen var mı senin okul çıkışında? Babanın, arkanda baban var mı senin? Kiminin yok, kiminin babası yok, annesi yok, kiminin ailesi yok. Herkese adil değil ki şartlar. Ben kendi yönümden bakmıyorum sadece. Hadi ben bir şekil kurdum diyelim. Tam ne bölüm okuyacağım abi? Ben ne bölüm okuyacağımı bile bilmiyorum. Yeteneklerim farklı benim. Ben video yaparım. Editlerim, sosyal medya ile ilgilenirim. İyi de yaparım bu işi yani. Sıkıntım yok hiçbir şeyde. Ya hayırlısı olsun. Vallahi herkes için hayırlısı olsun arkadaşlar. Canınızı sıkmayın. Ben de çok sıkmıyorum. Aslında sıkıyorum ama sıkıyorum bir yandan da. Ne aile baskısıdır, şeydir, ondan dolayı sıkıyorum. Yoksa hayatta da sıkmıyorum. Ya ama başarmak gerekiyor bazen ya. Başka şansımız yokmuş gibi hissettiriyor hayat. Yani senin babanın milyonları var mı? Ben bilmiyorum izleyen kişi. Hani varsa helal yani ya. Kazan ye kendine. Ama herkesin milyonu yok. Neyse şükürler olsun Rabbime en azından. Yani elimiz ayağımız tutuyor yani yine bir çalışırız, hamallık ederiz. Bir yerlere geliriz. Koskocaman şehir. İzmir.
İstediğin her şeyi yapabilirsin. Ya ben şöyle düşünüyorum. Bence benim için bir dersti bu. Çünkü hani gerçekten çalışmam gerektiğiyle ilgili bir dersti. Çünkü sene boyunca hep dedim ki 3 ay kalmıştı. Ben diyordum hadi başlayacağım bugün. Bir yıl önce diyordum ki yazın TYT'yi bitireyim sonrası AYT kasarım diyordum. Ta o bir yıl önce. Ulan hiçbirini yapamadım ya. Dedim YouTube'a girişirim falan. Bir para kazanırım falan. Yok onunla da yapmadım. Bomboş geçti bir yılım ya. Ben ona üzülüyorum. Bomboş bir yıl geçti. Bomboş. Boşun da boşu geçti. Ne şu an işte çalışıyorum ha. 30 milyar para versen olur, 20 milyar para versen olur. Hayatım mı kurtuldu oğlum? 20 bin liraya işçi mi çalıştırılır Allah aşkına? Ya hayat. Hayat işte ne diyeceğim? Çabalayacaksın, duracaksın. O kadar. İçimde gram heyecan da yoktu, hiçbir şey de yoktu bu TYT hakkında. Yani hiç heyecanım yoktu. Ama keşke çalışsaydım, pişmanlık. Keşke değil ya abi, deneyim işte ya. Bir arkadaşım var. Bir sevdiğim var. Hep bana diyor deneyim diyeceksin abi bunları. Keşke demeyeceksin. Büyük bir ders oldu ondan da bana. Bence de deneyim. <laughs> Manzaraya bak. Siz de sınav hakkında bir şeyleri merak ediyorsanız yorumlarda buluşalım. Ya soruları tartışalım ne bileyim. Değişikti ya. Değişik bir atmosferdi. İçinizi dökün, kırın dökün ne bileyim. Benden bu kadar. Ben Mustafa Gündoğdu. Allah'a emanet.